Ama cevap vermeden önce
Yok, cevap vermeyeceğim zaten. Hocam zaten söylemiş güzel.
hocam güzel söyleme. Güzel.
Yani hocam boş söylüyor. Şimdi ben iki tane cevap vereyim. Hani bu bayi meselesi. Şimdi biz aslında şöyle hani kopyalama meselesinden de oradan çıkayım. Hani Avrupa Birliği'ni kopya etmiyoruz çünkü biz anlaşmamız var. Avrupa Birliği yolunda hareket ediyoruz. Avrupa Birliği'nin kriterleri bir norm. Bir kere onu söyleyeyim. Yani birçok uzlaşı içeriyor. Ha burada biz görüş sunuyor muyuz, katkı sunuyor muyuz önemli. Çünkü Avrupa Birliği ülkeleri hani o bizim normlar bir ortak anlaşma içeriyor. Bizim de ona uymamız uzun vadede gerekiyor. Ben o teorik şeyi de şöyle yaptık. Mesela biz yerel finansal raporlama çerçevesini şu an hazırlıyoruz. Bunu ben kendim şöyle destekliyorum. Diyorum ki bir şeyi kopya ettiğiniz zaman altyapıyı bilmediğiniz için genelde siz ona ilişkin gelişmeleri takip edemiyorsunuz. Mesela halihazırda zaten KOBİ TFRS'miz vardı. Direkt onu da dayatabilirdik insanlara. Ama hem böylece biz bir birikim kazanıyoruz. Bu birikim zamanla bizim yani kavrayış kabiliyetimizi de artıracak. Bir de bu kriterler aslında şeyi gösteriyor. Kayıkliği gösteriyor. Yani tam kayık demiyor ama şöyle Avrupa Birliği şöyle bakıyor mesela teorik olarak. Diyor ki kamu yararını ilgilendiren kuruluşları diyor ben batırmayayım. Yani onlar kolay kolay iflas etmesinler. Veya iflas edeceklerse rasyonel bir şekilde anlık bir hani çökme olmasın. Çünkü bu siyaseten hani siyasetçinin kaldırabileceği bir yük olmuyor. İşte geçen hafta vardı Air France'da gördüğünüz yöneticileri dövdüler. Yani Air France'ın batması sadece o yöneticiyle ilgilendirmiyor. Fransa'nın başbakanı da ilgilendiriyor. Şimdi meseleye böyle bayi eğer bu kriterleri karşılıyorsa aslında bayi demek ki bayağı bir işçi çalıştırıyor. Yani bayağı bir öyle işçi açısından da bakalım mesela. Yani sadece de işte o kadar işçi ekmek veriyor. Onun da aniden çökmemesi lazım. Ha denetim sistematiği açısından basit olabilir. İşte orada iyi pazarlıkla biraz önce söylediğim gibi ya ben işte ücret meselesine diyecek ki benim denetimim daha basit. Bende çok sabit şeyler var, sistemik şeyler var, risk daha az veya denetçi orada bir ücret noktasında kendisi avantajlı oluyor. Ama biz o teorik şey yani Türkiye'nin ihtiyacına uygun şeye inşallah uzun vadede yetişeceğiz. Bugün denetim standartlarını biz çeviri yapıyoruz ama amacımız uzun vadede o kurulda bir üyemiz olsun. Biz de bir görüş verelim. Aynı şekilde muhasebe standartları kurulunda da bir üyemiz olsun. Aynı zamanda biz de her standarda bir görüş verelim. Bir katkımız olsun. Veya bizim Türkiye'nin ihtiyaçlarına yönelik uluslararası bir standart oluşsun. Onun dışında işte bu şey için kalkınma ajansları ile ilgili şu var. Yani hiçbir mevzuat olmasa denetçinin bir kere yani düşük ücretlerinden kabul etmemesi lazım denetimi. Yani ben orada hesabı hiçbir şey olmasa denetçiyi keserim. Arkadaş sen bu işi niye kabul ettin?
Yani aslında piyasanın teorikte denetçileri reddetmesiyle o işi yani fiyatın yükselmesi bekleniyor. Anlatabiliyor muyum? Yani denetçi kesinlikle yapılmayacak fiyata bir işi almışsa orada ben diyor gerekli özeni göstermeyeceğim diyerek kendi kusurunu belirtiyor. Aslında bizim açımızdan da göze sokuyor. Gel beni cezalandır. Değil mi? Yani bu açıdan böyle. Ha, mevzuat açısından şöyle. Yani yine benim bu teknik cevabım, yani kimse idari cevabım değil. Çünkü niye? Bu işler şöyle. Genelde kurumlar güvence istiyorlar. Yani bağımsız denetim kuruluşları tüm dünyada niye var? Yani sermaye piyasasındaki şirketler büyük. Hani bunları bir denetçiye denetlettirmeyelim. Tek bir denetçi bu işten sorumlu, tüm riski üstlenmesin. İşte en azından bir ekip olsun, sağlam bir yapı olsun, daha böyle eğitimleri olsun. Genelde bağımsız denetim kuruluşları bu nedenle seçilir. Ha, bakanlıklar da bu noktada bence bağımsız denetim kuruluşlarını öncelik veriyorlar. Ama ben yani şöyle bizimle irtibata geçenlere ben yol gösteriyorum. Yani bizim de tabii öğrendiğimiz hususlarda biz irtibata geçiyoruz hemen. Yazı yazıyoruz. Örneğin kooperatifler için mesela bize geldiler, dediler ki sizin denetçi raporlarıyla biz ilerleyemeyiz. Dediler. Çünkü biz başka bir sistem kuracağız. Niye dedim? Çünkü biz başka şeyleri de istiyoruz. Evet dedim, hali hazırda var. İşte mevzuattan kaynaklanan diğer yükümlülüklere ilişkin rapor bölümümüz var. Orada istediğini iste dedim yani. Hani onlar zannediyor ki sadece görüş var, tamam. Oysa biz diyor işte başka hile istiyoruz, defterin uygunluğunu istiyoruz, şunu istiyoruz. Bunların açık açık raporda yazılmasını istiyoruz dediler. Biz de dedik ki bunları yazabileceğiniz yer var, bizim standartlarımıza uygun, böyle katkı yapıyoruz. Ya ücret noktası dediğim gibi ciddi bir sorun, meselenin daha büyük ele alınması lazım. Ama hiçbir düzenleme olmasa denetçinin de düşük ücreti kabul etmemesi lazım. Ama tabii yani benimki de biraz şey oldu, yani bir memur bakışı oldu. Bazen insan yani kabul etmeme durumu söz konusu olmayabilir. İşte orada zamanla otursun diye diyebilirim yani.
Herkes kabul etmezse diyorsunuz, o zaman şey olur.
Ya o evet, teorik tabanda rekabeten piyasa şeyi mantığından giderek onu söylüyor. Mesela Amerika'da da bu var. Yani orada da bir ücret şeyi yok. Anlatabiliyor muyum? Mesela hiçbir ülkede hemen hemen ücrete ilişkin bir düzenleme yok. Biz yapıyoruz. Ha, bu şu demek değil, ben şuna da karşıyım. Biz uluslararası arenadan kopmamalıyız. Bir, onlara katkı sağlamalıyız. Ama dediğim gibi kendi sorunlarımızı çözebilme beceriye yetişmemiz lazım. Yani onlarda bir şeyin olmaması, ya işte biz hani o bizim bir düzenleme yapmamamızı gerektirmez. Ama şunu bende soru işareti yapar. Ya herkes işte tersine giderken biz niye öbür tarafa gidiyoruz gibi o korkuları ben barındırırım içimde. Ama bu beni engellemez. Anlatabiliyor muyum? Mesela denetim standartları için de öyle. Mesela bu tip mesela örneğin bizde ne var? Şu an yönetimin yıllık faaliyet raporunu biz görüş veriyoruz. Dünya vermiyor. Anlatabiliyor muyum yani? Bu tip. Yani orada da ben aşırı derecede hep batı'yı bakıyoruz. Onlar da varsa ancak alıyoruz. Öyle bir şey de söz konusu değil.
Teşekkür ederim. Sayın Arif Bey bir soru sormak istedi.
Şimdi değerli Üstad, şimdi bu arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi firmaları biz tabii her şeyden bize biliyorsunuz bağımsız denetimde tüm mali tabloları ve TFRS'ye uyarlanışı yönetimin vermesi lazım. Ama tabii arkadaşlar da biliyor, firmalardaki muhasebedeki arkadaşlar bunların hiçbirine vakıf değil. Dolayısıyla siz gidip bir çalışma yapıyorsunuz. Tabii bu ne kadar etik oluyor? Yani savcı sanık meselesi aynı adam oluyor. Bir bu var. Bir de tabii bu geçen sene sizin kurulunuzun aldığı şeyle vergi usul kanununa göre de denetim yapabilirsiniz diye bir şey çıktı biliyorsunuz. Evet, usul olarak. Şimdi tabii böyle bir raporlar verildi. Gerçi siz biliyorum yani bu tip yapan arkadaşlara yazılar yazdınız. Bu denetim standartlarını uygulayın falan diye. Böyle bu raporlarda sizin incelemenize göre bir çarpıklık var mı yani? İşte bir taraftan bir grup bütün standartları uygulayıp bir rapor yazıyor. Bir taraftan da hani bizim çoğumuz yeminli mali müşavir olduğumuz için zaten bir tam tasdik raporu yazıyorsunuz. Onun üstünü bir geliştirip sadece öyle mi veriyorlar? Veya bunun ileride cezai müeyyidesi nasıl bir şey olabilir arkadaşlara? Onu şey yapmak istiyordum, yani öğrenmek istiyordum. Teşekkür ederim.
Ya şöyle, bir kere bağımsız denetim standartlarının kısmen uygulaması diye bir şey yok. Yani onu söyleyeyim. Yani ister, ya şimdi şöyle, biz bazen şunu karıştırıyoruz. Şimdi finansal rapor, bizim bağımsız denetim standartlarında herhangi bir finansal raporlama sistemine atıf yok. Örnek var. Örnek olarak Türkiye Muhasebe Standartları diyoruz. Ha, demek ki çerçeve değişebilir. Yani bu mesela en basit çerçeve ne olabilir? BDS 800'lere falan gidersiniz. Banka der ki arkadaş ben kendi kurallarımı koydum. O kurallar çerçevesinde bana bir tablo hazırla. Anlatabiliyor muyum? Yani demek ki bizim için TMS veya işte MUSUGUT olmasının benim denetim standartlarım açısından bir önemi yok. Anlatabiliyor muyum? Ha, benim denetim standartlarında şu önemi var. Benim standartlarımı uygulayacaksın. Uyguladığın zaman şu olur. Bu yani finansal raporlama standartları iki yola ayrılır. Birisi gerçeğe uygun sunanlar, bir tanesi uygunluk şeyleri. Geçerli finansal raporlama çerçevesi. Eğer uyguladığın finansal raporlama çerçevesi kabul edilebilir bir finansal raporlama çerçevesi ise, ancak uygunluk yönündense o zaman uygunluk raporu vereceksin. Şimdi Musugut'la ilgili olarak da biz bir ek bildirge yayınladık. Biz bu ek bildirge ile bunun gerçeğe uygun sunumu sağlamasına yönelik adımlar attık. Yani bu zaten genellikle mevzuat tarafından zorunlu tutulanlar ancak böyle Afrika ülkelerinde olabilir. Çok nadir onların kabul edilebilirliğini denetçi tartışır.
Anlatabiliyor muyum? Yani siz şunu diyemezsiniz. Çok nadirdir o. Ya ben Türkiye muhasebe standartları gerçeğe uygun sunum sağlamıyor deyip yönetime yani bir itiraz edemezsiniz. Çünkü genelde mevzuat tarafından zorunlu tutulduğu için kabul edilebilir şeyleri de içerir. Hani burada hani kimse kısmen uygulayamaz. Bunların da dediğim gibi biz cezası var yakalarsak ama önemine göre. Yani çünkü denetçi, şunu da unutmayalım. Önemli olan ben her zaman kendi açımdan bakıyorum. Affedilmez cezalar. Çünkü mutlaka bir şeyi eksik yapacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Bu bir iş, belge düzenleme, disiplin. Önemli olan affedilmeyen hangisi? Anlatabiliyor muyum? Bizim amacımız da yani herkesi kesmekse kolay bir şey buluruz. Öyle değil mi yani? Trafik polisi de durduruyor, istese herkese bir şey buluyor. Ama amaç ya bazı şeyler affedilmez oluyor. Mesela ben bağımsızlık, hani o kadar teorik kitap okuduğum için bağımsızlık olayı benim de mesela takıntı. Yani bir bağımsızlık mesela düşünün. Ya TTK tarafından yasaklanan bir bağımsızlık durumu var ve siz yapıyorsunuz. Ben diyorum ki ya ben bunu topluma anlatamam. Örneğin Sabancı'nın şirketinin, Sabancı'nın yöneticisinin bir, yani isim verdim ama doğru değil. Yöneticisinin akrabası tarafından denetlendiğini düşünün. Ya toplum bunun artık geçerli bir denetim olduğunu düşünmeyeceği için yani burada affedilmez bir durum var. Ama başka bir denetçi de çok bir belgeyi bakmamış. Yani o dediğim gibi bu tartı meselesi. Ha biz şu an hangi aşamadayız? Biz ilk yıl bu sene dosya incelemeye başladık. Geçen yıl 52 şirkette kalite kontrol standartı incelemesine başlamıştık. 63 şirkette. Orada yine yani gelmişizdir belki. Hiç kimseyi aşırı derecede hani bunaltma değil, yol gösterme. Dediğim gibi burada affedilmez boyut var. Ben Amerikan cezalarına da bakıyorum nerede ceza kesiyorlar vesaire diye. Dediğim gibi bizim şu an dosya incelemesi ama ilk yıl bu yıl başladık. Şu an arkadaşlar dosya incelemesi yapıyor. Dediğim gibi sonuçları da öbür sene alacağız. Yani şu an ilk yıl. Ama dediğim gibi spesifik duruma bağlı. Onu söyleyeyim yani.
Teşekkür ediyorum. Şimdi saygıdeğer arkadaşlarım, benim bir şapkam daha var biliyorsun. İstanbul Yeminli Mali Müşavirleri, o da başkan yardımcısıyım. Yeminli mali müşavirlerle ilgili bir konu olduğu zaman lehte ve aleyhte savunma hakkı herhalde bana düşer. Şimdi şunu güzel bir geçmiş var. O geçmişi bir 1945 yılında Türkiye o zamanlar daha yeni modern vergi sistemine yeni yeni geçiyor ve Hesap Uzmanlar Kurulu kuruluyor. Hesap Uzmanlar Kurulu kurulurken bu kurulu Ali Alaybek kuruyor. Ali Alaybek yüksek ticaretli ve bu vergi hukukunu, modern vergi hukukunu Türkiye'ye getiren, Alman hocalarla birlikte getiren kişilerden bir tanesi. Hesap Uzmanlar Kurulu'na kurduktan sonra heyet oluşuyor. 50 kişi, 100 kişi Türkiye'ye gezecekler. Yani turneye çıkacaklar.
Ali Alaybek bunlara nasihatta bulunuyor. Diyor ki, ey hesap uzmanları, şimdi birçok vilayetlere gideceksiniz. O vilayetlerde denetimler yapacaksınız. O esnaflarla, tüccarlarla karşılaşacaksınız. Bu kişiler